Traktör devrildiğinde, taklattığında sürücünün yaralanmasını ve ölümle sonuçlanmasını kazanın önüne geçiyor. Çok önemli.
Traktörleri kontrol ediyoruz. Reflektörü olmayanlara, ışık donanımı olmayanlara ne yapıyoruz? Ya onların mallarını öneriyoruz ya da size de bugünlük iki tane reflektör hediye edeceğiz.
Beyefendi iyi günler. Jandarma trafik timlerinin uygulamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gerçekten bu güzel bir uygulama. Özellikle ışıkta, ileriki lambada arabayı park etmesi için çok güzel bir şey yani. İnsanların dikkatini çeken bir.
Ya ikisi de var, ikisi de daha uygun. Ben seni tebrik ediyorum. Helal olsun ya.
Teşekkür ediyoruz bu reflektörü taktığınız için. Ama Kilis Valiliğimize düzenlenen bu bilgilendirme kitabı çok önemli. İçerisinde traktör kullanırken nelere dikkat etmen gerektiği.
Beyefendi iyi günler.
İyi günler.
Jandarma trafik timlerinin bu uygulamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel ve yerinde buluyorum. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.